Evet, merhaba arkadaşlar. Şu anda Esenyaka'daki ceviz bahçemizdeyiz. Burada birkaç uygulama yaptık. Bir tanesi kanalımda mevcut. Sırt yapımı. Sonradan sırt diye ben tabir etmiştim. Bir de organik yeşil gübre için çavdar ve fiğ ekimi yaptık. Arkadaşlar biraz orucun etkisi herhalde, kelimeleri unutuyorum. Kusura bakmayın kimse. Şimdi bu konuyu biraz olgunlaştı yapı. İşlediğimiz toprak ve çavdarlarımız, ektiğimiz çavdarlar. Şu an Nisan'ın 25'i ya da 26'sı olması lazım. Genel görünüş bu şekilde. Ben kesinlikle otsuz tarlayı sevmiyorum. Bazıları gibi, birçoğumuz gibi. Ben böyle yeşil seviyorum. Bu son sürümümüzdü zaten. Bundan sonra sadece <laughs> toprak işlediği fiğ ve yeşil gübremizi ekeceğimiz zaman hafif bir toprak işlemi yapacağız. Daha sonra yapmayacağız. Burada mesela çok güzel görünüyor bu açıdan. Sırt yapımız. Yani bizim toprağımız zaten geçirgen. Öyle çok bir problemimiz yok ama burada bir sırt yapıp hem bu hava girişi açmak hem de yine bir nebze de olsa kökleri daha rahatlatmak. Bu arada köklerimiz, ana şeylerimiz, aşı yerlerimiz de tabii ki dışarıda. Yani onu da başardık. Hem aşı yerini ektikten sonra hem aşı yerini yukarıda bırakıp hem de sırt yapabilen güzel bir şey yapabilmemiz güzel bir çalışma oldu. Şimdi mesela buranın ne kadar güzel bir yer olduğunu, yani buranın çapalanması mı gerekir yoksa bu şekilde mi bırakılması gerektiğini en güzel <laughs> oğlum sabahtan beri orada şımararak bana gösteriyor.
Baba, kamyonda bir sürü toplar gördüm.
Efendim oğlum. Öyle mi? Almadın mı?
Hayır.
Yakalayamadın mı oğlum?
Hayır.
Tamam, alalım o zaman, tamam mı? Hadi bakalım, hoşça kal. Evet. Gördüğünüz gibi canlı yaşamı çok fazla var. Biz bu çavdarı ve fiği nasıl kullanacağımız sorusuna gelirsek, mesela işte burada bizim ufaklık kullanmış burayı. Gördüğünüz gibi malçlamış, doğal malç yapmış buraya. Tabii bunlar belli bir boya geldikten sonra çavdarın, şu anda bizim amacımız çavdarın kardeşlenmesini kullanarak şu ara bölgemiz, özellikle bu sulama bölgemizde oluşan, burada darıcan dediğimiz ayrık otuyla aynı şey mi bilmiyorum. Ayrık daha ince galiba da darıcan daha kalın köklü ve o daha uzun kamışgiller gibi bir bitki.
Onun şu anda gördüğünüz gibi hiçbir çıkış yok. Çavdarın kardeşlenme gücünü kullanarak onu altta boğmaya çalışacağız. Daha sonra da bunu belli bir boya geldikten sonra yatıracağız. Onu da o şekilde bırakacağız. Hem alttan kökler kalmış olacak hem de kökler kalacak. Belli bir malç yapacak oraya. Hem de üstten de yeşil aksamı belli bir malç yapacak. O şekilde kullanacağız. Geçen sene otla mücadeleyi kaybetmiştik. Şimdi ikinci mücadeleye başladık. Bu seneki hareket planımız <laughs> Darıcan, biz seninle baş edemiyoruz. Biz seninle uğraşacağımıza sen bu çavdarla uğraş. Yani ben seninle niye uğraşayım? Şimdi hadi diyecekler ki şimdi toprağa ne karışacak hadi. Toprağa karıştırmak lazım falan diyen arkadaşlar da şöyle göstereyim. Mesela şurada efendim o.
Benim uykum geldi.
Uykun mu geldi? Tamam oğlum, gidelim o zaman ha. Gösterdim mesela. Kopardım. Şimdi bu ot kısmı, kök kısmı, işte burası organik maddemiz. Bu toprağın altında kalacak zaten. O toprağın altını besleyecek. Üzerine de kopardığımız aksamı, gövde aksamı besleyecek. Yani yaklaşık 10 santim civarında bir aksamı biz beslemiş olacağız. Karıştırsam belki bu kadar kalın bir aksam elde edemeyebilirim diye düşünüyorum ben. Evet, şöyle genel görüntüyü de gösterelim. Şu da meşhur, benim en sevdiğim ağaçlardan bir tanesi kayısımız. Fotoğrafik ya ağaç. Evet, bu da böyle bir genel görünümümüz küçük bahçemizde. Benim Allah Allah, tamam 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 tamam. Ne oldu oğlum? Tamam, affedersin. Hadi gel. Hoşçakalın.